yediden yetmişe herkesin sevdiği Barış Manço'nun oğlu Doğukan Manço ile birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldin.
Merhaba, selam herkese.
Her sektörü etkileyen pandemi müzik sektörünü de etkiledi. Peki bu dönemde neler yaptın? Karantina günleri nasıl geçti?
Bir seneyi geçti benim sahne almayalı. Ee, birçok meslektaşım ve müzisyenler diyeyim. Yani ben de jokeylik yapıyorum çünkü. Özledik, sahne almayı çok özledik. Fakat boş durmadım. Bu süreç zarfında e, stüdyoyu evime taşıdım. Hatta şu an arkamda, burası benim evimin salonu. Gerçi hepimizin hayatı karman çorman oldu. Stüdyolara, iş yerlere, evlere girdi, evler çıktı falan neyse. Boş durmadım. Müzik yapmaya devam ettim burada. Kendi çapımda bir takım çalışmalar yaptım. Derken esasında e, daha fokus olduğum, daha odaklandığım YouTube kanalım var. Orayı geliştirdim. Aksine daha çok yorulmaya başladım. Birçok meslektaşım da öyle oluyor. Mesela birçok öğretmen arkadaşım, işte satış pazarlama yapan arkadaşlarım falan daha fazla bilgisayar başında e, oturur olmuşlar.
YouTube kanalında nasıl içerikler üretiyorsun?
YouTube kanalı şöyle. Esasında ben ilk YouTube kanalımı on dört sene önce açmıştım. Fakat e, bu yürüyen süreç zarfında o benim için bir hobiydi. Bir zaman üzerine e, bu kadar odaklanmadım. Çünkü e, sahneden sahneye koşturduğun zaman bu hobiye vakit kalmıyordu. Zaten otomobillerle ilgiliyim. Sahnede kazandığım parayı otomobillere harcayan, onunla <laughs> yarışan bir insanım ben. E, yarışçıyım aynı zamanda. Sonra baktım ki YouTube artık bir sektöre dönüşmeye başladı. Yani mesleki anlamda çok ciddi bir yere geldi. Hatta yanlış olmasın dört sene önce mi beş sene önce mi ne Altın Kelebek'te böyle en iyi YouTuber ödülleri falan görünce bu ne ya falan dedim böyle, ne alaka? Hani öyle ödüller de mi başladı diye şaşırmıştım. E, o zaman uyandım mevzuya. E, bu işin Türkiye'de ne kadar artık yer edinmeye başladığını. Bir de kazanç kapısı değildi. İşte bir hobi yapıyorsanız bir yerden bir kazanç kapınız olması gerekiyor.
Evet.
İkisi bir arada olursa tamam. Ee, ya dedim zaten sahne de bitti, bari odaklanayım bu işe. Esasında bir senedir yapıyorum. Birkaç dalı var. Ee, daha önce işte katıldığım Survivor var. Orayla ilgili itiraflarla başladım. Orayı, onu bir tüketmek istedim hayatımda. Çünkü gören herkes bana abi yemek veriyorlar mıydı, abi nasıldı, yoruyor muydu, şudur budur, işte özel ihtiyaçlarınızı nasıl gideriyordunuz falan filan. Dedim ki bu beş senedir buna cevaplıyorum, bu iş bitsin artık. Orada güzel bir bölüm yaptım. Öyle başladı. Çok ciddi izlenmeler aldım. Fakat e, yapmak istediğim tam o da değil. Babamla ilgili, ailemle ilgili bir bölümüm var. Manço Life diye. Backstage diye yaptığım bir çalışma var. Bir de özellikle motoring dediğim otomobiller üzerine ki şu an çok ciddi bir kemik kitlem oluştu orada. Dünya çapında markalarla çalışıyorum. Yani kendi alanındaki en iyi markalarla çalışıyorum. YouTube'u hem e, mesleğe çevirdim hem de gerçek anlamda hobimi icra ediyorum.
Doğukan Manço artık YouTuber diyebiliriz o zaman.
Hmm. Yani şu an nesil onu, an, onu, onu o şekilde algılar belki ama bana sorarsan hala eski nesil e, televizyon programcılığı diyebiliriz. Kendi kanalım diyelim sadece. Kendi televizyonumda programcılık diyelim.
D J performansına da değinmek istiyorum. Çünkü yazarlarını renklendiren ve eğlenceli kılan D J performanslarını yer aldığını biliyoruz.
Tabii.
Şarkılarını biliyoruz. Peki bu yaz yeni projeler var mı?
Var, hazırladım. Hatta bitmiş, hazırda bekleyen bir şarkım da var. Sıfır bir şarkı. Hani bazen cover yapıyorum, bazen e, sıfır şarkı yapıyorum.
Şu ana kadar bir, iki, iki tane cover yaptım. Bu yeni sıfır şarkı yine. Kısmetse işte böyle esasında bitmiş, bitti çıkabilir her an. Fakat belki birazcık günler, şeyler açılır, sahne imkanları yeniden doğar diye birazcık daha bekletmeyi tercih ediyorum açıkçası.
Bizim için ufacık bir şekilde bir mırıldanma şansı var mı? Çok az.
Olur, bilgisayar açılacak o sırada. Ha, bu şarkının şöyle bir sürprizi var, onu da söyleyeyim. Hemen açacağım. Bu şarkının içerisinde bir yerde çok ufak bir Barış Manço ezgisi var.
Öyle mi?
Ee, zaten o kısmını açacağım.
Harika.
Ee, on, onun da sebebi esasında bu Barış Manço şarkısı bir cevap tarzı bir çalışma çünkü.
Hangi enstrümanları kullandın?
Geldi mi?
Birçok enstrüman sesi duydum ben orada.
Bunun içerisinde zurna var. Bunun içerisinde ud var. Bunun içerisinde bağlama var. Ee, daha şu anda kayda alınmamış bir iki tane daha enstrümanımız var.
Çok teşekkür ederiz bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ediyorum. Duyumu, bu duyumu geldi mi bu arada şeyden, mikrofondan yeterince?
Yok, gayet evet duyduk. Ee, ve sabırsızlıkla bekliyoruz tamamında.
İyi bakalım. Tamam. İyi, inşallah dinleyicilere ne güzel dinleyicilere ulaşır diye umut ediyorum. İlk size paylaşmış olduğum parçayı. Zamanını bekliyor kısacası.
Çok merak edilen bir soru geliyor şimdi. Rahmetli babanız Barış Manço ile ilgili bir tweet paylaştınız. Adam Olacak Çocuk programı için onay verdiğimiz herhangi bir dış yapım yoktur dediniz. Peki sizin düşündüğünüz bir sunucu ya da program yapımcısı var mıydı? Bir isim alabilir miyiz?
Ee, ya şöyle, bu tarz tweetler bana çok geliyordu. Ee, yine gelmeye başlayınca attım. Ee, gündemin, gündemde aslında bayağı konuşulan bir konu olmuş. Ben farkında değilim o tweet'i attığımda. Sürekli yıllardır bize şey geliyor. Böyle adam olacak çocuğu yeniden yapacağız falan filan. Biz de tamam yani ne olacak bakalım diye <laughs> bekliyoruz açıkçası. Çünkü bizim onayımızın olmadığı, yani format ve isim hakları bize ait olan bir proje. Ben onu canlı olarak icra ediyorum. Televizyon kanallarında değil ama zaten yapıyorum. Hani e, o kadar çok karşılaştık ki biz de artık şey çok fazla önemsememeye başladık. Her, her yerde bir haber çıkıyor.
Hı hı.
Ya son zamanlar bir daha gelince ben de dedim ki hani böyle bir onaylı böyle bir şey yok. İşte bizden onay almadı, öyle bir şey yok diye yazdım ben de. Sonra anladım ki gündemde başka bir konu varmış o sırada. Yeniden patlamasına sebep olan bir konu varmış. Şey, onunla bir programa da katıldım. Ee, arkadaşım üzerine biraz fazla yürümüşler vesaire. Yani açıkçası
Yani ben e, Adam Olacak Çocuk programını kimseye vermiyorum. Ben sunmaya devam edeceğim. Babamın bayrağını ben devam ettireceğim diyorsunuz.
bu işin felsefesinin algılanması gerekiyor. Bunun bir e, show programı değil de bir felsefesi olduğunu anlayan bir kimse, gerçekten bunu yapabilecek bir kimse olursa o zaman düşünürüz. Yani bu şey değil. Kalkıp Ünlü bir insanın veya anlamayıp da ünsüz bir insanın yapıp şov yap- yapacağı bir şov değil.
Evet.
Bu işin altında bir nesil yetiştirildiğini, bunun bir öğreti programı olduğunu, bir magazin programı olmadığını, orada çocuklara sadece işte alkışlatıp şarkı söyletme programı olmadığının anlanması lazım. Bu felsefeyi anlayan bir kişi yapma, yaparsa, karşımıza çıkarsa o zaman oturuş şartları konuşuruz. Fakat hali hazırda kendi yaptığım programı ben neden başkasına yaptırayım ki?
Akşam T V izleyicileri için Barış Manço'nun az bilinenlerini senden dinlemek istiyorum. Aslında birçok yerde bolca anlatıyorsun, bizi bilgilendiriyorsun baban hakkında. Ama böyle çok bilinenlerin yanında az bilinenler vardır ya, hani aslında hatta yanlış bilinen doğrular vardır. Onları dinlemek istiyorum senden.
Ya biz şimdi yıllardır anlatıyoruz babamla ilgili birçok şeyi. Anlatmadığımız ne var? Kendi özel hayatımız, kendi ev içindeki yaşantımız var. Anlatmadığımız bir şey kalmadı. Sadece şarkılarına odaklanabiliriz. Şarkılarında son zamanlarda odaklandığımız konulardan bir tanesi parçalarda gerçekten e, günümüze ve önümüzdeki günlere dair şifreler olduğuna e, daha çok inanır olduk. Hatta bir şarkısı var, Anahtar diye. Orada şarkı, şarkı sözlerinde esasında şarkının adının anahtar olmasının sebebi de diyor ki ben size diyor bu şarkıda parçalarımda şifre olduğunu göstermeye çalışıyorum dediğini düşünüyorum. Yani o şarkı gerçekten bir anahtar aslında. Söz, sözlerine baktığın zaman bir şair bir abide, iki abide bir sultan, beş sultan bir, düş, bir düşünür, iki düşünürse bir mimar. Şimdi mesela baktın düşünüyorsun ne diyor bu adam, ne diyor bu adam diyorsun. Fakat o dönem paralarına baktığın zaman esasında orada sana kafanı çalıştırıp parça içerisinde bazı çıkarman gereken şifreler olduğunu anlatmaya çalışıyor diye düşünüyorum. Hakeza aynı şekilde mesela Dönence şarkısı olsun. Bununla ilintili olarak Kayaların Oğlu şiiri olsun. Bunların hepsi mesela iki bin yirmi üç Barış Manço'nun Cumhuriyet'in henüz ellinci yılında bestelediği bir parça. Biliyorsun bin dokuz yüz yirmi üç iki bin yirmi üç yüzün, e, tam bir asır sonrasına e, bu çok büyük bir öngörü. Hani herkesten önce Barış Manço'nun bir hedefi varmış, bir hayali varmış kısacası.
Evet.
Dolayısıyla onun birazcık daha parçalarının farklı gözlemde dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Öyle bir yanı ortaya çıkıyor bizce.
Aile içerisinde de böyle şifreler, bulmacalar tarzında bir yaşantısı var mıydı sizinle ilişkisinde?
Ya bizim kafamızı çok zorlardı. Beynimizi çok zorlardı. Hani onun tarzı, e, onun bize olan mizacı bir şey söylerdi, e, gülerdik veya işte susardık her neyse ama beş dakika ne demeye çalıştığını düşünürdük. <laughs> Yani öyle bir o durumumuz vardı. Biraz kafayı çalıştırıcı bir konuşma yapısı vardı. Ne dedi acaba diye. Hatta bir de e, iş hayatında özellikle bizim, o şimdi siz onları görmüyordunuz tabii ama e, ofiste mesela bir şey istiyor. Yani kimse kalkıp karşısına böyle not almazdı ama üç kişi dinlerdi babamı ne istiyor diye. Çocuklar bugün gidecek, oraya gelecek, orada bu yapılacak, şuraya yapılacak. Böyle bir anlatırdı böyle.
Herkes kafa sallar sallar. Babam odadan çıktıktan sonra herkes böyle ne dedi? Anladın mı ne dedi falan diye böyle. Çünkü e, zaten inanılmaz hızlı konuşuyordu. Fakat beyni daha hızlı çalışıyordu. Ağzı yetişmiyordu beynine. Bir de babamızın şöyle bir huyu var. Bir şeyi bir kere söylemeyi sever. <laughs> Onu da öyle bir söylüyor ki zaten anlayamıyoruz. E, ikinciyi söyletmeyeceksin. Barış Manço ikinciyi söyletmeyecektim. Öyle enteresan bir yapısı vardı. Yani ne mutlu bize ki on yedi sene yaşadım ben babamla beraber. Gönül daha fazla yaşamak isterdi ama böyle.
Ne şanslıyız ki e, topraklarda Barış Manço geçti. E, keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Oldu, buradan herkese selamlar, sevgiler.